Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen Zotac RTX 3080 ekran kartımızla birlikte bu kart onarım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Müşterimizin şikayeti kart görüntü vermiyor, non sinyal olarak da monitörde hata veriyor. Yapmış olduğumuz incelemelerde arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi V grubu VRAM'imizde hata tespit ettik. Şimdi hep birlikte VRAM'imizin değişim işlemini gerçekleştirip kartımızın onarımlarını tamamlamayı planlıyoruz. 3080 ekran kartlarında genellikle rastlamış olduğumuz bir arıza arkadaşlar bu VRAM arızası. Çok sıkça başımıza geliyor. Genelde kasa içerisinde montajlarla bir yerden bir yere taşınmasıyla ya da işte destek aparatlarının doğru şekilde kullanılmasıyla alakalı oluşan arızalar ya da kart aşırı bakımsız çok ısınıyor ve zamanla VRAM'ler bozuluyor. Şimdi hep birlikte VRAM değişimini gerçekleştirip ondan sonra kartımızdan görüntü almayı deneyeceğiz. Şimdi işlemlere başlıyoruz.
You're so good, but not for me. Don't try to be a person you'll never be. Can't see we're different, but it's no secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. Ooh, you're so good. Every day I hear that words all from you. Ooh, you're so good. Maybe I could say it, but that's not true. Can't see we're different, but it's not secret. Every time I
Evet arkadaşlar, şimdi kartımızın bakım işlemlerini gerçekleştirdik ve testi aldık. Şöyle ısı değerleri gayet güzel. Şu an testi hazır hale getirdik kartımızı. Bu kartımız işlemleri de bu kadar arkadaşlar. Bu kartımızı da olumlu olarak sonuçlandırdık. Zaten ilk arızayı da anlatmıştım. Kart görüntü kesiyor. Bize geldiğinde hep birlikte bir VRAM testi yaptık. Orada ilgili VRAM'in değişimini gerçekleştirdik. Kartın onarımını tamamladık. Bu kartımızın onarım videosu da bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de marka model bağımsız bunlara benzer sıkıntılarınız varsa bizimle her zaman iletişim kurabilirsiniz. Her konuda elimizden geldiği kadar destek oluyoruz ve olacağız da. Daha sonraki onarım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.